Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler de videolarımı beğenip emeğe saygı olarak beğenirsinizdir. Gökhan Alkan sosyal medya hesabından yaptığı düzenlemeyle eski partnerleri takipten çıkarmıştı. O partnerlerin arasında Yağmur Tanrısevsin de vardı. Yağmur Tanrısevsin eski rol arkadaşının hamilesiyle ilgili ilk kez konuştu. Kendisi gibi oyuncu Nesrin Cavadzade ile Yasak Elma setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan ve şimdilerde evlilik hazırlayan Gökhan Alkan son olarak, son olarak A T V ekranlarına yayınlanan Kalp Yarası setinde başrol oynamıştır. Geçtiğimiz aylarda da mutlu birliktelikleri devam eden ünlü çift arasında diziyle ilgili kıskançlık krizi yaşandığı ileri sürülmüştü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.